İyi günler kanalımızın değerli yatırımcıları. Bu videomuzda sizinle birlikte SASA, ASUZU, Türk Hava Yolları ve Emlak Konut hisselerini inceleyeceğiz. İlk olarak direkt SASA'dan başlayalım isterseniz. SASA bir önceki videolarda da vurgulamış olduğum gibi direncine geldi 60 dakikalıkta. Burada biraz oyalanması normaldir. Burada yapması gereken aslında, yani benim yapmasını düşündüğüm şey, burada biraz daha oyalanıp bir üçgen formasyonu olabilir, bir filama yapabilir. Öyle bir formasyonlar oluşturup, yani bir dahaki haftada büyük ihtimalle SASA'yı zaten 40 liralardan hızlı bir şekilde geldi biraz. Bu fiyatları yedirmesi daha doğru olacaktır. Haftaya da belki birkaç gün SASA'yı yatay görebiliriz. Ondan sonra da direncini kırdığı vakit, tabi endeksinde rüzgarın arkasına alırsa 55-60 liraları görmemiz muhtemel gözüküyor önümüzdeki birkaç hafta içinde. Bir de farklı bakış açısı olması açısından SASA'nın bir farklı grafiğini de gösterecek olursam size, bu da yine 60 dakikalık bir grafiği. Bu da daha büyük bir fotoğraftan bakıyoruz aslında. Hisse 40 liralardayken şuradaki görmüş olduğunuz trendi onaylıyor gibi gözüküyor. Ve aslında bu yaptığı son hamle de şu bir önceki yaptığı hamleden 30 liralardan 45 liralara gelmesinden daha önemli gözüküyor. Çünkü şu an buradaki trendin kırılıp onayını almış gözüküyor. Ve şu anda kanal katlaması, yani bu ikisi arasındaki mesafe kadar yukarı gitmesi beklenirse hissenin yani aşağı yukarı belki de bir önceki göstermiş olduğum grafikte de aynı olmakla beraber 55-60 liralara tekabül ediyor hedefi. Zaten hissenin bir de şöyle çizecek olursak bu trendi. Hisse şu an zirvesi şeyinde gözüküyor. Trendin tepesinde. Burayı kırdığı vakit yani 50 liralarda biraz daha oyalanıp buralardan da onay aldı mı çok daha rahat bir şekilde 65 liralara gidebileceğini düşünüyorum. Kısa zamanda yapmasını beklediğim harekette açıkçası. Şurada bir küçük bir belki üçgen, belki film olarak adlandırabileceğimiz bir formasyon oluşturması. Buradaki bu formasyonun, yani bu üçgenin eğimi belki biraz daha değişebilir. Yani ne demek istiyorum? Belki biraz daha aşağı doğru gelebilir bu. Bu çok önemli değil açıkçası. Yeter ki yatay olarak baktığımız 48,5 seviyelerini kırmasın bir iki hafta içerisinde. Bugün yaptığı harekete de bakacak olursak aslında sabahki açılışıyla beraber benim dün de videomda belirtmiş olduğum bu 49.30 49 40 seviyelerini kırdı. Şurada da görmüş olduğumuz gibi burası tuzaktı. Ondan sonra üstüne attı hisse burada. Ondan sonra da biraz da yatay gitti açıkçası bugün. Buralarda zaman geçirdi. Bu tuzak oluşumu iyiydi. Bunun olması yani hissenin aslında düşmek istemediğinin de bir göstergesiydi. Yukarı giderse hisse ilk olarak 50 lirada bir direnç bulunuyor ama en önemli direnç tabii ki de 50,5'ta kalıyor. Burayı geçtiği vakit zaten bir önceki göstermiş olduğum 60 dakikalık grafiklerde de onay alıp yoluna devam edecektir diye düşünüyorum. Günün ikinci hissesi Isuzu'ya bakalım isterseniz. Isuzu bugün de maalesef taban oldu. Yatırımcısı açısından kötü bir gündü. Fakat hisse bu kadar hızlı yükseliyorsa bu kadar hızlı da düşeceğini beklemekten daha doğal başka bir şey yoktur. Açıkçası hisse nerelerde dengelenir? Böyle 60 dakikalık bir grafiği var. Trend hedeflerini buralarda görebiliyoruz. Belki hisse 250 liralarda bir yatay sürece sarabilir. Fakat bu tarz yükselen hisselerde trendler değil de yatay destek ve dirençler daha önemlidir açıkçası. Yatay destek dirençlere de bakacak olursak belki hissenin bu 200-220 bandında biraz daha güçlü tepki alması daha muhtemel gözüküyor. Tabii ki de bu aslında tahtada oluşabilecek yatırımcıyla tahtacının arasındaki biraz da dinamiklere de kalmış gözüküyor. Üçüncü hissemiz Türk Hava Yolları'na bakalım. Türk Hava Yolları bugün iyi bir yükseliş gerçekleştirdi. Bu yükseliş de aslında Türk Hava Yolları için bir önceki yükselişlerden daha bir fazla anlam taşıyor. Çünkü bu grafikte görmüş olduğumuz ortadaki direncini kırdı hisse. Buralarda belki bir dahaki hafta biraz daha onayını alıp şu an aslında bu grafik Sasa'nın yapmaya çalıştığı harekete de benziyor. Sasa da ortadaki direnci kırmaya çalışıyor. Türk Hava Yolları da belki buralarda biraz daha oyalanırsa trend tepesi olan 70 liralara gözükmesi önümüzdeki birkaç ay içerisinde daha kolay olur diye düşünüyorum. Türk Hava Yolları'nın şurada yapmış olduğu trende dikkat çekmiştim. Bunun sayesinde hisse trend dibine gelmedi. Ondan sonra da zaten trend tepesine doğru yola çıktı. 5 dakikalık grafiğine bakacak olursak aslında 60 dakikalıkta da gözüktüğü gibi hisse şu an bir kanal katlama hedefinde trendini değiştirmeye çalışıyor. Şu anda 5 dakikalıkta da dirence yaklaşmış gözüküyor. Yani zaten direnç 58,5 gibi gözüküyor. Bir dahaki hafta bu seviyeyi kırıp yani 59.60'larda biraz daha oyalanması, bu kırdığı direnci biraz daha oralarda bir yeni bir maliyet oluşması daha sağlıklı olur Türk Hava Yolları'nın bir dahaki yükselişleri için diye düşünüyorum açıkçası.
Bir de son hissemiz olan Emlak Konut'a bakalım. Emlak Konut bugün BIST 30 içerisinde en çok yükselen hisseydi. Bunun da nedenine bakacak olursak aslında çok da zor değil anlaması. Çünkü 60 dakikalıkta görmüş olduğumuz grafikte hisse zaten trendini kırmış, onayını almış ve ondan sonra da çok sert bir yükseliş gerçekleştirmiş. Aslında hissenin büyük resmine bakacak olursak da hisse halka arz olduğundan beri son 5-10 sene içerisinde 3 lirayı hiç geçememiş. Bu sert hareket görmemizin nedeni de büyük ihtimalle hissenin zirvesinde olması şu anlık. Hissenin zirvesinde olmasının da aslında avantajları da var. Yani yatırımcılar yatay destek ve dirençlere bakıp hissenin satış yiyeceği olası fiyatları öngöremeyeceğinden dolayı hissenin gidişi daha da kolay oluyor. Şuradaki göstermiş olduğum 60 dakikalık grafikte de biraz daha uzaklaştırırsam o grafik şuradaki bölgeye tekabül ediyor. Bu bölgedeki grafiğin de aslında hep sürekli inişli çıkışlı bir trend olmuş. Bu trende riayet etmiş 2-3 yıl boyunca, özellikle pandemiden sonraki süreçte. Buradan çıkması hissenin, yani bu trendi kırması, güçlü bir şekilde kırması ve önceki videonun başlarında da belirtmiş olduğum gibi hissenin bu 2.70-2.80'deki direncini geçmesi, yatay direncini ve şu anda da halihazırda da zirvede işlem görüyor olması hisse açısından aslında olumlu detaylar olduğunu düşünüyorum. Hissenin şu anlık önünde herhangi bir trend tepesi ya da yatay destek ve dirençler bulunmuyor. O yüzden hissenin önünün açık olduğunu düşünüyorum. Endeksi de arkasını alırsa gidecek çok daha yolu olduğunu da düşünüyorum açıkçası. Bu videodan da bu kadar olsun arkadaşlar. Herkese bol yatırımlar diliyorum.